Selamun Aleyküm hocam ve aleykümselam. İbni Âşûr ve Seyyid Kutub nasıl biridir? Şimdi İbni Âşûr, her şeyden önce şunu söyleyelim. Makasıd-ı Şeriatil İslamiyesi şu ana kadar makasıd fıkhına dair yazılmış başyapıt eserlerden biridir. Bunu inkar edemeyiz. Fakat İbn Aşur'un benim nazarımda talihsizliği daha ziyade mütehassıs olmuş olduğu konunun istismar edilmesinden geliyor. İbni Âşûr ciddi bir adam. Et-Tahrir ve Tenviri, yani tefsiri olsun, Makasıd-ı Şeriatil İslamiyesi çok güzel eserler. Tabi bazı şazlar olabilir. Bir takım tercihatı falan vardır. Fakat bunun yanında İbni Âşûr makasıt ve maslahat üzerine ciddi bir tahassus sahibi olduğu için bugünkü maslahatçılar, makasıt fıkıh üzerinde çalışanlar İbn Aşur'un eserleri üzerinden ciddi bir istismar faaliyeti güttüler. Bu istismar faaliyetine kurban giden büyük alimlerimizden bir tanesi de Şatıbi'dir. Hatta başta Şatıbi gelir. Yani Şatıbi'nin muvafakatı bugün makasıt fıkhını iddia eden kişilerin ve modernistlerin baş müracaat kaynaklarından biridir. Niye? İstismar ediyorlar muvafakatı. Makasıdı da böyle. Onun için İbn Aşur'a baktığımızda onların söylediği anlamda ne Makasıd-ı Şeriat-ı İslamiyesinde ne de tefsirinde geleneği terk edip, rivayetleri terk edip mevzulara sadece hikmet açısından ve maksatlar açısından yaklaşmıyor, maslahat açısından yaklaşmıyor. Böyle bir yaklaşımı yok. Açın bakın vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selâsete kuru ayeti kerimesinde bugünkü maslahatçıların dediği gibi işte boşanan kadınlar, bugün bir kısım testler var, teknolojik aletler var. Artık 3 hayız miktarı veya 3 temizlik miktarı bekleme, iddet bekleme gibi bir duruma gerek yok. Gidersin teknolojik aletlerle birlikte bunu tespit edersin. Dolayısıyla eğer kadın hamile değilse iddeti bitmiştir, başkasıyla evlenebilir. Çünkü bu ayette o zamanki şartlar açısından iddet beklenmesi niye isteniyor? Kadın hamile mi değil mi diye isteniyor. Kim dedi sana onun için istendiğini? O bir hikmet olabilir. Allah Teala bunu istemiş mi? İstemiş. Bu beklenecek. Fıkıh budur. El ahkamu mebniyetun alel ilel la alel hikem. Hükümler illetler üzerine mebnidir, hikmetler üzerine değil şeklindeki kaide de bunu anlatıyor. Ama bunlar alıyorlar, hükümleri hikmetler üzerine bina ediyorlar. İlletleri bir kenara atıyorlar ve makasıt fıkıh ortaya çıkıyor.
İşte sorun burada. Ve İbni Âşûr gibi, Şatıbi gibilerini de bu batıl anlayışa alet ediyorlar. Ama bakın İbni Âşûr orada bir kadının 3 hayız miktarı beklemesi gerektiğine vurgu yapıyor. Oradaki kur'u bildiğimiz an İbni Âşûr sonuçta teknoloji çağından çok uzakta yaşamış biri değil. Böyle batıl bir takım şeylerle birlikte, maslahatçı anlayışla birlikte ayeti evirip çevirmiyor. Aynı ulemamız nasıl tefsir etmiş ayeti kerimeyi o şekilde tefsir ediyor. Buna başka misaller de verebiliriz. Dolayısıyla İbn Aşur'u bugün tutup da ne bileyim bir Hayrettin Karaman gibi maslahatçı zihniyetle birlikte kıyas etmemiz mümkün değil. İbni Âşûr ciddi bir alimdir. Faydalanabilecek olan yönleri vardır. Bir takım şazları vardır. Dolayısıyla İbni Âşûr ismi zaten müptedilerin, yani daha ilme yeni başlamış olan kişilerin üzerinde yoğunlaşacağı bir isim değil. Çünkü İbn Aşur'un onlara yönelik kitabı yok. Daha çok fıkıh mütehassıslarının istifade edebileceği bir isimdir ki onlar zaten tahassus seviyesine geldiklerinden dolayı neyin yanlış neyin doğru olacağını ayırt edebilirler. Onun için İbn Aşur'dan bu şekilde istifade edilebilir. Seyyid Kutup'la alakalı daha önce zaten cevaplamıştık. Yani Seyyid Kutup'un bir kısım akide anlamında tetsim ifade eden görüşleri var. Bir, ikincisi tasavvufa karşıtlığı. Belki diyorlar ki kardeşi de bunu telaffuz etmiş, söylemiş özellikle Efendi Hazretlerine. Yani o zamanki Mısır'da bulunan tasavvuf meşreplerinin bu işin cılkını çıkartmasına karşı çıkmış ve onları tasavvuf olarak gördüğü için o anlayışa ve uygulamalara karşı çıkmış diyorlar. Ama ala külli hal yani Seyyid Kutub'un ifadelerine baktığımızda مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى, zat ile beraber tevessülü çok kabul eden bir tavrı yok. Yani bu anlamda Selefilerden çok farklı değil tavrı. Ve وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ ayeti kerimesinin tefsirine bakın Fi Zilal'de mesela. Bu ayeti kerimenin tefsirinde nerede olursanız olun o sizinle beraberdir'i nasıl tefsir ediyor? Ey bizatihi diyor. Bizzat beraberdir, zatıyla beraberdir diyor. Bu tecsimdir. Bu ehl-i sünnet ulemanın görüşüne, selefin anlayışına aykırı bir şeydir. Bu ayeti böyle tefsir ettiğiniz zaman da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun mekansal anlamda haşa bizimle beraber olduğu gibi bir durum ortaya çıkar. Bu mesnet bulunamayacak olan batıl bir tevildir. Bu tarz ifadeleri var ama şunu da ifade edeyim. Yani Seyyid Kutup arkadaşlar mücadele ehli birisidir. Yani biz onunla ilgili tutup efendim mücadelesine veya farklı yönlerine buradan laf atmıyoruz. Biz bilakis ilmi muvazenede, ilmi mizanda ona yönelik bir kısım mülahazalarımızı ifade ediyoruz. Fakat Seyyid Kutup bir alim değil.
Bura karıştırılıyor. Yani özellikle 1960'lar ve 80'lerde de ivme kazanan bir hareket var. Tercüme faaliyetleri. Seyyid Kutub'un, yani Ali Şeriati'nin, Hasan el-Benna'nın vesaire diğer Mısır'dan, İran tarafından ithal bir kısım kitapların getirilip Türkiye'de tercüme ettirilmesi ve bunların İslam adına gençlerin eline tutuşturulması, alın tefsir okuyun denmesiyle birlikte zaten bu akımlar başladı ve onlara karşı ciddi bir hayranlık kesbetti gençliğimiz. Bunu yaparken bu toprakların cevherlerini, bu toprakların değerlerini biz unuttuk. Seyyid Kutub'un o zamanda bir meselesi olduğunda, İslami noktada kafasına bir şey takıldığında gidip sorduğu kişi Mustafa Sabri Efendi'ydi. Mustafa Sabri Efendi o zamanda bir alim, İslam alimi, mütekellim, kelamcı, fakih. Mustafa Sabri Efendi bir alim. Seyyid Kutub mücadeleci bir sosyologtur. İçtimai hayatı okuyan, Kur'an-ı Kerim'in bir kısım ayetlerini de ona göre yorumlayan, o günkü tağutlara karşı Kur'an-ı Kerim ayetlerini daha çok mücadeleci bir anlayışın temsilcisi olmuştur. Fakat bizim gençlerimiz tarafından, bizim coğrafyanın insanları tarafından bu böyle taşlar yerine oturtularak anlaşılmıyor. Seyyid Kutub'u mutlak anlamda bir fakih, mütekellim, kelamcı ve bütün İslami ilimlerde mütekassıs biri olarak telakki ediyorlar. Hayır. Seyyid Kutup sosyolog bir yazar, gazeteci. Hasan el-Benna keza bir davetçidir. Hasan el-Benna bir alim değildir. Böyle bir iddiası yok. Ha, cahildir anlamında konuşmuyorum bunu. Mütekassıs, mücaz, yani bir İslam alimi değildir. İslam alimi Zahid el-Kevseri'dir. İslam alimi Mustafa Sabri Efendi'dir. İslam alimi o dönemde efendim Mısır'da bulunan Yusuf et-Dicvi'dir Mısırlı olarak vesaire. Bunları es geçiyoruz. Biz akidemizi bunlardan öğreneceğiz. Biz kelamımızı bunlardan öğreneceğiz. Biz fıkhımızı bunlardan öğreneceğiz. Fakat taşlar tabii böyle yerlerinden oynayınca artık herkes farklı rollere sokulmaya başlanıyor. Dolayısıyla Seyyid Kutup bir akide öğreticisi olarak beliriyor ve insanlar akidesini, inancını fizilalden almaya başlıyor. Yanlış bir kaynak, yanlış bir değerlendirme.